Merhaba arkadaşlar, Teneke Kafalar kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir duyuruda bulunacağız arkadaşlar. Bombom sever arkadaşlar için. Öncelikle Osman, nasılsın kardeşim? İyisin inşallah. Osman var yanımda.
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bayağıdır görüşemiyoruz ya. Nasılsın?
Evet, çok iyiyim. Teşekkür ederim. Sen nasılsın görüşmeyeli?
Ben de iyiyim ya. Bayağıdır görüşemiyoruz ya. Neyse, samimiyetsiz muhabbetimizin ardından <laughs> şimdi duyurumuza geçelim arkadaşlar.
Aynen. <laughs>
Evet arkadaşlar, ekranda da gördüğünüz gibi Sunucu 200'de yeni bir başlangıç, yeni bir seriye başlangıç yapmayı planlıyoruz. Bu nasıl bir şey olacak, nasıl bir seri olacak diye düşünürseniz 200'de bir birlik açacağız arkadaşlar. Bu 3 kanal birlikte bir birlik açacağız. Birlikte sizlerle, işte birliğe gelenlerle, takipçilerle beraber videolar çekmeyi planlıyoruz arkadaşlar. Diğer sunucularda yüksek hesaplı, yüksek SG'li, yüksek levelli arkadaşlar şimdi diyebilir yani biz ne yapalım, o kadar kastık, neden gelelim tarzında mantıklı sorular sorabilirler. Onlar için de şöyle bir şey söyleyeceğim. Biz bu birliği sunucu birinciliğine veya da işte misyonda misyon tarzında şeklinde yönetmeyeceğiz yani. Tamamen eğlence amaçlı bir kanal olacak. Kanal diyorum. Bir birlik olacak. Burada sadece sizlerle daha yakından iletişime geçebilmek için, beraberce videolar çekebilmek için açtığımız, yaptığımız bir olay bu. Yani onlar da yan hesaplarını açıp 200'e gelip bizlerle muhabbet içerisinde olabilirler, videolara katılabilirler. Level ve SG önemsiz olacak doğal olarak. İşte Skype olur, TeamSpeak olur, Curse olur. Bu gibi programlarla bizlere videolarda eşlik edeceksiniz. İsteyen arkadaşlarla beraber videolar çekeceğiz. Beraber BS'ler atacağız. Bu sizlerle iletişimimizi kolaylaştıracak. Bunun dışında orada böyle bir seriye başlamamızın faydası şu olacak. Bu üç kanal birbiriyle rahat bir şekilde video çekebilecek. Zengin videolar çıkaracağız yani ortaya. Hepimiz aynı sunucuda olduğumuz için. Onun dışında 500 kupon birlik maliyeti, bildiğiniz gibi 500 kupon. İlk sunucuyu açtığımızda 500 kuponu basacağız mecbur olarak. Onun dışında oyuna yine para basmamayı düşünüyoruz. Yine kupon çekmeden oyunumuzu oynayacağız. Bu 4 kişi de birliğin yöneticisi olacak.
Ve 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 abi artık asıl bizim taktiğimiz, bizle özdeşleşen bir taktiğimiz var ki ismi de gömmek.
Evet Osman. V, V, V. Evet, tahmin etmişlerdir. <laughs>
Evet. Tamamen ona bürüneceğiz yani. Anlat bakalım Suat. Ne yapacağız?
Aynen. Bu sefer geçen şeyde biraz tecrübesiz başladığımız için ilk serimizde 60 level olma serisinde hesabımızı rastgele dizerek başlamıştık. Bu sefer tam bir gömücü çarı dizeceğiz arkadaşlar. İlk <laughs> işte bu adamım.
Oh yes, işte bu.
Normalde herkes silah fuller. Biz ne yapacağız Osman?
Zırhı fullleyeceğiz.
Zırhı fullleyeceğiz. Zırhı 12'leyeceğiz. Şapkayı 12'leyeceğiz.
Giysiyi 12'leyeceğiz.
Ondan sonra incileri herkes hasar dizer. Biz savunma ya da zırh dizeceğiz. Hangisi denk gelirse. Ölmeyen, gömen bir hesap oluşturacağız. Gömülmeyen bir harita geldiği zaman da ezileceğiz. <laughs> Hayırlısı olsun diyeceğiz.
Hayırlısı olsun yani o zaman da.
Böyle eğlence amaçlı yine bir farklı bir hesap dizilimi yapacağız. 60 level olma serisi tabii ki de durmayacak. O ayrı bir şekilde devam edecek. Bu serinin amacı sizlerle ve diğer kanallarla eğlenceli videolar çekmek arkadaşlar. Hepinizi sunucu 200'e bekliyoruz. Amacımız sadece eğlenmek. Hiçbir beklentimiz yok. Sadece eğlenmek ve bizle iletişime geçmek isteyen arkadaşlar 200'de birliğimize bekliyoruz. Hepinizi davet ediyoruz arkadaşlar. Bu konuyla ilgili artı bir şeyler eklemek isteyen, güzel görüşler olan arkadaşlar yorumda bildirsinler. Şöyle de yaparsanız daha iyi olur. Veya da söylediklerimiz arasında beğenmediğiniz şeyler varsa şunu yapmazsanız iyi olur şeklinde yorumlara görüşlerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Söylemek isteyip de unuttuğumuz bir şey var mı Osman? Kısaca bu arkadaşlar. Açma amacımız. Orada çok yaratıcı, çok güzel fikirler geldikçe yaparız ki eminim gelecektir. Sizlerden gelen fikirleri de değerlendirir, çok güzel video içerikler oluştururuz. Şimdi ama ilk adım şu: 200'de birlik açıp sizlerin bize destek olması. Eğer böyle bir şeyi destekliyorsanız hepinizi sunucu 200'e bekliyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum ve Osman söylemek istediğim bir şey yoksa videoyu bitiriyorum.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar.